Herkese merhabalar. Evet, son günlerde kasvetli havalarla karşı karşıyayız. Özellikle İstanbul dolaylarında. Önümüzdeki günlerde de bu hava artık patlamaya hazırlanıyor. Özellikle de hafta sonu birçok noktaya yağış ve kar geliyor. Özlenen yağışa en nihayetinde kavuşuyoruz bu arada. Cuma günden itibaren. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman dostlar, detaylara başlayalım. Evet, öncesinde soğuk hava Cuma gününden itibaren yurdun kuzeybatısından giriş yapıyor ve yağış getiriyor. Ve bugün de aslında yerel yağış geçişleri görülebilir Ege'de ve Marmara bölgesinde, ama asıl yağış Cuma günü geliyor. Perşembe günü akşam saatine doğru Ege'de başlayacak olan yağış Trakya bölgesine gece saatine doğru yayılacak. Marmara bölgesinde de Cuma günü yağış var. Öte yandan bu yağışlı hava hafta sonu artık ben Anadolu'ya doğru açılmak istiyorum diyecek ve Balkanlardan gelen bu soğuk hava dalgasıyla birlikte de aynı zamanda yağışlı hava kütlesi Anadolu'ya, Akdeniz'e yayılmaya başlayacak ve bölgede yer yer ufak çaplı su baskınlarına dahi sebep olabilir. Çünkü uzun süredir yağış yoktu. Peki kar ne zaman? Herkesin merak ettiği noktalardan da biri bu. O detayı da paylaşacağız ama rüzgar da var. Bakın, rüzgar detayını unutmadan geçmeyelim. Cuma günü rüzgar kuzeye dönüyor, kuvvetleniyor ve beraberinde bu kuzeyli rüzgarlar Marmara ve Ege açıklarında Marmara'da 40 ila 60 kilometre, Ege'de 60 ila 80 kilometre hızını bulabilir. Ege'de karayel, Marmara'da poyraz bekleniyor önümüzdeki süreçte. Ayrıca kar durumuna baktığımızda da şu anki son verilere göre Bolu, Kastamonu ve Sivas dolaylarında kar ihtimali var dostlar önümüzdeki hafta sonu adına. Pazar günü bir tık daha ağır basıyor gibi kar açısından ama heyecanla biz de takibindeyiz. Umarım yani birçok noktaya bu kar yağışı yayılır. Yani şu anda Doğu Anadolu da potada. Doğu Anadolu'yu da es geçmememiz lazım. Doğu Anadolu'da önümüzdeki süreçte kar yağışının beklendiğini hatırlatmakta fayda var. Erzurum, Kars, Ardahan dolaylarına yine kar geliyor. Evet, artık o şehir merkezlerimizden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Bursa'dan sorular geliyor. Bizim buralara kar ne zaman yağacak diye. Adım adım kış sezonuna doğru ilerliyoruz dostlar ve şu anda da emin olun ki bu Kasım ayı gerçekten mükemmel. Yani soğuk severler adına mükemmel çünkü böyle aşırı sıcaklıklar Kasım ayında olmadı. Geçen sene İstanbul kaç gün 20 derecenin üzerinde seyretti. Şu anda mesela 7-8 gün 20 derecenin üzerinde seyretmişti İstanbul. 20 derecenin üzerinde seyreden bir hava vardı ama şu anda da bambaşka bir atmosfer var. 20 derece aşamıyor bile. Böyle Kasım'a can kurban derim ben ve önümüzdeki süreçte de Kasım Bu sefer artık o yağışı da beraberinde getirecek ve bizlere harika bir süreç yaşatacak gibi görünüyor. Umarım, yani şunu söyleyebilirim sizlere, Kasım ayının ikinci yarısı ülkemiz adına daha bereketli, daha yağışlı sürecin aktif olacağı anlamına geliyor. Şu anki veriler bize bunu gösteriyor. Sebebi şu: Akdeniz uzun süredir sessizdi. Akdeniz sessizliğini bozacak ve Anadolu'ya, Marmara'ya yağış getirecek. Sadece Karadeniz'den ibaret olmayacak Türkiye ve birçok noktamız yağışa ve berekete bu vesileyle kavuşmuş olacak gibi görünüyor. Evet, soğuk havalar da önümüzdeki süreçte devam edecek dostlar. Ayrıca Kartalkaya'da bu hafta sonunda yoğun kar yağışları görülebilir. Eğer bir ilk sezonun kayak planını yapmak istiyorsanız da bir planınız varsa kesinlikle ve kesinlikle Kartalkaya'yı bu hafta sonu adına tavsiye ederim. Çünkü örtülü kar yağışı yapabilecek potansiyelde yağış ve soğuma var. 5 ila 10 santimlik bir örtü görülebilir. Hatta yer yer 20 santime de ulaşabilir. Son veriler bizlere şu anda bunu gösteriyor ve an be an sizlere son durumları paylaştım. Bir sonraki videolu tahminimde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.